Şubat ayında en bol, en lezzetli olan meyve ve sebzeleri mutlaka alışveriş listenize ekleyin. Unutmayın ki besinleri mevsiminde tüketerek vitaminlerden daha fazla faydalanırsınız. İşte karşınızda Şubat ayında tüketilmesi gereken sebzeler. Lahana, Brüksel, beyaz, mor ve kara lahana çeşitleriyle. Lahanagilleri bu ay sofranızdan eksik etmeyin. Kansere karşı etkili olan bu grubu yemekte sevmiyorsanız salatalarda kullanabileceklerinizden seçin. Çorbalarda deneyin. Havuç. Bol miktarda A vitamini içeren havucu zeytinyağlı yemeklerde, salatalarda veya havuç suyu olarak tüketebilirsiniz. Ispanak. Besin değeri açısından sağlığa oldukça faydalı bir sebzedir. A, C, D ve K vitaminlerini bulunduran ıspanak ayrıca demir, iyot, potasyum, sodyum, bakır, çinko, lutein, kalsiyum, protein ve folik asit açısından da oldukça zengindir. Pancar. A, B, C vitaminleri, fosfor, demir, magnezyum, potasyum, çinko, kalsiyum içerir. Pancarın yaprakları da vitamin ve mineraller bakımından zengindir. Pancar ayrıca kan basıncını düşürür. Hipertansiyonu azaltabilir, hatta önleyebilir. İçerdiği alfa lipoik asit, glikoz düzeyini düşürmeye yardımcı olan ve insülin duyarlılığını arttıran bir çeşit antioksidandır. Egzersiz yaparken içilen çiğ pancar suyu, kaslardaki oksijen sirkülasyonunun artmasını sağlar ve dayanıklılığı arttırır. Kırmızı turp. Çıtır çıtır ve taze kırmızı turplar özellikle C vitamini açısından oldukça zengindir. Kırmızı turpların özellikle yeşil kısmı köklerine oranla 6 kat daha fazla C vitamini barındırır ve iyi bir kalsiyum deposudur. Diş, diş eti, sinir, saç ve tırnaklar için oldukça yararlıdır. Sinir ve stresi azaltır. Nezle ve grip gibi hastalıklarda burun akmasını engeller. Defne yaprağı. Defne yaprakları eski zamanlardan beri karaciğer, mide ve böbrekle ilgili sorunları tedavi etmek için kullanılmıştır. Defne yaprakları kandaki glikoz, kolesterol ve trigliserit seviyelerinin düşmesine yardımcı olduğu için tip 2 diyabet tedavisinde etkili olduğu bulunulmuştur. Son zamanlarda yapılan bazı araştırmalarda defne yapraklarının meme kanseri ile mücadelede yararlı bir araç olabileceğini buldu.
Defne yapraklarındaki kimyasal maddeler ve uçucu bileşenler kuru cilt ve kepek oluşumunu önlemeye yardımcı olabilir. Defne yaprağının esansiyel yağı burkulma, artrit ve romatizma ağrısını hafifletir. Defne yaprağı ayrıca migren ve baş ağrıları için rahatlama sağlar. Ayrıca Ocak ayında faydalarını anlattığımız pırasa, balkabağı, brokoli, pazı ve karnabaharı Şubat ayında da tüketmeye devam edebilirsiniz. Şubat ayında tüketilmesi gereken meyveler: armut, elma, ayva, muz. Ocak ayından beri alışveriş listenizde olan kestane, greyfurt, portakal, mandalinayı da gönül rahatlığı ile tüketebilirsiniz. İşte Şubat ayında yenmesi gereken balıklar: hamsi, istavrit, kılın, sardalya, fangri mercan, kolyoz, lüfer, kalkan, sinarit, barbunya ve akya balığı. Omega 3 için haftada en az bir gün balık tüketmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın.